Herkese selamlar dostlar. Bugün Cevizlibağ Opel Odak Bayisi'ndeyim. Sebebi ziyaretim makyajlı Opel Combo. Acayip yakışıklı bir araç olmuş. Abartmıyorum ya da buradayım diye demiyorum ya da başka bir niyetle demiyorum. Gerçekten çok beğendiğim bir araba. Görüntü olarak çok yakışıklı görünüyor. Şu anda ciddi ciddi ödeme planları falan dönüyor. Yani, e, kredi oranları, faiz oranları, vade oranları falan dönüyor kafamda. Öyle söyleyeyim. Şu anda karşılıklı bakışıyoruz kendisiyle. Gelin hep beraber makyajlı kombonun ultimate donanımı seviyesine, yani alınıp alınabilecek en dolu komboya bakalım. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Test aracı hazır olduğu zaman da teste alacağımı da belirtmemde fayda olacaktır. Gelin içerideki yakışıklıya geçiş yapalım. Evet, karşınızda makyajlı Opel Combo. Acayip güzel bir tasarım dili var. Ben beğeniyorum. Bana hitap ediyor en azından. Geniş, dışarıdan böyle heybetli duruyor. Arka tasarımı, dizaynı güzel. Onun haricinde yeni komboda, makyajlı komboda dikkat çeken yenilikleri ben size aktarmak istiyorum. Artık tek motor tipiyle satışa sunuluyor Türkiye'de. bir beş yüz otuz beygir üç yüz Newton metrelik motorla satışa sunuluyor. altı ileri manuel veyahut E A T sekiz, yani sekiz ileri otomatik şanzımanla satın alabiliyorsunuz. Tork konvertörlü şanzımanla satın alabiliyorsunuz. İki tip donanım seviyesi var. Edition ve Ultimate. Ultimate dolusu oluyor, Edition girişi oluyor. Çok temel farklar var. İşte jantlar, koltuk tipi, standart analog gösterge gibi gibi, işte multimedya ekranı gibi farklar var. Hani en full, full, en altta yine dolu bir araç olarak karşımıza çıkıyor. Belli başlı opsiyonları da Edition'a satın aldığınızda Ultimate'e yakın bir araç satın almış oluyorsunuz da bunu da belirtmemde fayda olacaktır. Yeni komboya böyle ön yüzden baktığınız zaman ilk dikkat çeken yenilik direkt vizör tasarım anlayışına sahip yenilenen ön yüzü oluyor arkadaşlar. Onu söylememde fayda olacaktır. Çünkü yani çok başka bir form kart-, katmış. Şimdi diğer, e, Stellantis grubundaki diğer kardeşlerinin de fotoğraflarını ufak ufak getiriyorum ekrana. Yani baktığınız zaman diğerleri ve combo diyebileceğiniz bir tasarım anlayışıyla karşımızda ön yüzü özellikle. Hani bana soracak olursanız ben öyle derim. Şu anda öyle diyebiliyorum en azından. Gerçekten çok güzel bir S U V gibi bir binek araç hissi veriyor ön tasarımı. Yani sportif ciddi anlamda, özellikle, özellikle siyah rengini ben çok merak ediyorum. Böyle canlıda nasıl? Zaten siyah piyano bilek panjurla birlikte böyle siyah böyle iyice gece hani E, otopark spek olur mu olmaz mı onu düşünüyorum. Onun haricinde Intellux ön aydınlatmalarımız var. L E D gerçekten güzel aydınlatıyorlar. Yani şurada açtık. Gerçekten güzel. Zaten Opel'in Intellux aydınlatmaları gayet başarılılar. Onları da biliyoruz. on yedi inç jantlarımız var. Alaşım jantlarımız gayet güzel. iki yüz beş elli beş ebatlarda lastiklerle birlikte geliyor. Onun haricinde Ultimate donanım seviyesi satın aldığınız zaman piyano bilek tavan rayı, piyano bilek ayna kapakları ve piyano bilek kapı bantlarımız geliyor. Gerçekten güzel görünüyorlar bu arada. Beyaz bir arabada piyano bilek detayları ben seviyorum, şık buluyorum. Tasarıma da sportiflik katıyor, bir hava katıyor. Arka tasarıma geldiğimiz zaman da yine logomuz aynı yerde ama combo yazımız hani hem yer olarak hem font olarak değişmiş. Güzel olmuş, sportif olmuş, agresif göstermiş. Diğer markalarda Magic Window olarak geçen özelliğimiz yine Combo'da da mevcut. Gerçekten hoş bir özellik çünkü buradan uçak kokpiti bagajı, hani o rifter videosunda uçak bagajı kokpiti falan filan diye böyle en sonunda sen balık köpeğini gördün o videoya kadar bağlamıştım. on kilograma kadar bir istiabatta olan bir bagajımız var burada tavanda. O da fonksiyonel, gerçekten güzel. Buradan da yine bagaja erişim sağlamanız da ciddi bir avantaj. Onun haricinde bagajı göstereyim. Aslında ebat olarak zaten değişmedi. Aracımız makyaj gördü. Bu arada akü tasarruf modunda olduğu için bazen bazı yerler açılmayabiliyor. Bagaj da öyle oldu. Ama bagaj yine aynı. Bir fark yok. Onu söylemiş olayım. Gelelim arka yaşam alanına. Arka yaşam alanında yine separatör bizi karşılıyor. Bu separatörü tabii ki servislerde belli ücretler karşılığında söktürebiliyorsunuz. Onu söylememde fayda olacaktır. Yine otuza otuz, otuza otuz beş, otuz gibi oranlarda katlanabilen koltuklarımız var. Ama koltuklarımız sökülemiyor zaten. Onu da söylemiş olayım. Yani uğraşmanız gerekiyor sökülmesi için. Kolay, kompakt bir şekilde sökülüp çıkarılamıyor. O ek bir bilgi olarak söylemiş olayım. Koltuklarımız kumaş, beyaz dikişler, çift renk, güzel görünüyor, şık görünüyor bu arada. Onu da söylememde böyle fayda olacaktır. Dizayn olarak güzel genel olarak. Dikkat çeken kokpite gelelim. Bakalım yenilenen komboda neler değişmiş kokpitte. Kokpit zaten başarılı bir kokpit. Sürüş anlamında, hissiyat anlamında da keyifli, başarılı bir kokpit. Ben kullanırken gerçekten S U V ya da bir binek araç kullanıyormuş hissi alıyorum. Yani Mesela rifter videosunun altına hani arkadaş kötü de bir şey yok mu? Hep övmüşsün, övmüşsün, övmüşsün diyorsunuz. Çok hani yenilikleri söylemeye çalışıyorum. Tamam, illaki olumsuz yanları da oluyor. Onları da aralarda belirtmeye çalışıyorum. Onunla es geçmemeye çalışıyorum. Ama gerçekten güzel bir tasarım anlayışı var. Yıllardır kullanılan ama göze de hitap eden, güncelliğini yitirmeyen bir kokpit anlayışı var. Arabanın tasarım anlayışı var. Öyle söylemiş olayım. Yine Rifter'da diğer kardeşlerde olduğu gibi burada da bir saklama alanımız mevcut. Onun haricinde mesela rifter G T videosunda da gördüğünüz gibi çift ton torpidomuz var ama bu torpido direkt kapak, hani şey plastik malzeme. Plastiğin üzerine ince bir kaplama yok yani ama renk olarak bir ton farkı var ufaktan. Onu da böyle mesela şu tarafa zoomlayayım. Dikkatli bakarsanız anlayabiliyorsunuz. Onun haricinde direksiyonumuz tamamen yenilendi. Yeni komboda tamamen yenilenen direksiyon var. Direksiyon böyle iç tarafı dikdörtgen kare, köşeli hatlar kullanılmış. Dışı yuvarlak güzel bir simit. Sade ama şık, göze de hitap edebilen bir direksiyon simidi var. Onun haricinde hafif ticari segmentinde en çok dikkat çekebilecek özelliklerden birisi olan direksiyon ısıtması var. Belki de rakiplerin hiçbirinde yok. Yani Rifter'da var gördüğüm. Onun haricinde ben herhangi bir hafif ticaride direksiyon ısıtma diye bir özellik görmedim. Gördüğümü hatırlamıyorum daha doğrusu. Öyle söylemiş olayım size. Daha demin videoya girmeye çalıştım kaç kere. Bir çocuk sağ olsun girip dörtleri yaktı, etti, onu yaptı, bunu yaptı. Aküyü bitirmek için elinden geleni yaptı. Biz şarjını yapmıştık halbuki. O yüzden ekranları şu anlık gösteremiyorum maalesef. on inçlik artık kablosuz Apple CarPlay, Android Auto destekli arayüzü, altyapısı, grafikleri, yazılımı yenilenmiş bir multimedya ekranımız var. Hızlı, başarılı bir ekran. Ufak bir görüntüsünü çekmiştim Allah'tan. O geliyor şu anda. Onun haricinde de artık on inçlik bir hayalet göstergemiz var yeni komboda. O da şu anda görüntüleri geliyor. Onun haricinde direksiyondan veyahut buradan yönlendirmelerini multi, e, şeyi diyemedim. Hayalet göstergeyi komuta edebiliyorsunuz. Hem buradan hem de buradan komuta edebiliyorsunuz. O da güzel. Bu tarafa hani ulaşamadığınız zaman buraya ulaşabiliyorsunuz. Otomatik far sensörümüz, otomatik yağmur sensörümüz. Bunlar mevcut. Gerçekten güzel bir araç olmuş. Zaten dolu dolu bir araçtı. Yeniliklerle birlikte hem güncele uyum sağladı hem de daha da dolu bir araç olmaya doğru gitti diyebilirim. Burada bir saklama alanımız var. Burada bir saklama alanımız var. Bir de kapak var. Bir de torpido bura. Yani ticari bir araç alıyorsanız saklama alanı çok olması gerekir diye bir kaideyle alıyorsunuz. Ve gerçekten bunu pişman ettirmeyecek bir araba olduğunu ben size söyleyebilirim. Onun haricinde burada yine Aynı şekilde bir panoramik cam tavanımız mevcut ve elektrikli perdesi de mevcut. Hani fix zaten beş yıldır gelen bir özelliği kombonun artık. Onun haricinde S O S ilk yardım uyarı sistemi, müşteri hizmetlerine bağlanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj. Böyle güzelliklerle, yeniliklerle yeni combo daha da dikkat çekebilecek şekilde geldi. Onun haricinde modları var zaten. Modlara, sürüş performansına ben testte değinmek istiyorum. Test sürüşü de çekeceğimizin sözünü aldım ben bu arada. Onun haricinde şu kokpit orta alan yenilendi ve burada ilk dikkat çeken detay ise hani yine aynı şekilde torpidonun üst kısmı, güneş alan kısmı, cama bakan kısmının aynı tonda, yan plastiklerin de aynı tonda olduğunu görüyoruz ve hissiyatları güzel. Hani plastik ama güzel, bir ticari araca göre güzel. Hani bunu iş arabası olarak yorumluyorum şu anda. Onun haricinde e-toggle'ımız geliyor. Genel olarak Stellantis grubundaki modellerde kullanılan vites değiştiricimiz ve vites değiştiricisi yine hoş, kompakt, şık duruyor. Ben beğeniyorum vites değiştiricisini Stellantis grubunun. Onun haricinde eskiden Rifter'larda grip kontrol özelliğini burada joystick'le komuta edebiliyordunuz. İşte kar modu, çamur modu bunlar mevcuttu. Artık burada en azından onu söylemiş olayım. Combo'da zaten grip kontrole dair bir özellik yoktu ama burada iki tane girişimiz var. Şarj girişimiz var. Onun haricinde burada bir kablosuz şarjımız var. Elektronik el freni, start stop aynı yerde. Klima ünitesi de aynı yerde. Onlarda herhangi bir değişim mevcut değil. Onun haricinde genel olarak kokpit değişmemiş. Hoş, şık, kompakt görünüyor. Kullanıma gerçekten elverişli görünüyor. Ben beğeniyorum zaten kokpitini. Stellantis grubunun kullandığı kokpit anlayışını ben beğeniyorum. Ciddi anlamda seviyorum da. Yani komboda genel olarak tekrardan arabanın etrafını bir dolaşmam gerekirse beyaz rengin özellikle çok yakıştığını, görsellerden siyah rengin çok şık durduğunu, onun haricinde böyle ufak böyle su yeşili, su mavisi misali bir rengi var. Çok tatlı görünen e, fotoğraflara onu da yerleştirmeye çalışacağım araya. O da çok tatlı görünüyor, çok dikkat çekici görünüyor. Onu da belirtmemde fayda olacaktır. İlerleyen günlerde de test aracının geleceğini duydum bu arada. Onu da e, test aracı geldiği zaman da teste almayı ihmal etmeyeceğim bu yakışıklıyı. Fiyat listesine gelecek olursak düz olarak söylüyorum, yine fiyat anlamında ya da aracı satın alacak olduğunuzda kredi kampanyaları için, fiyatları için bayilere başvurmayı unutmayın. Bunu öncelikle bir not olarak söylüyorum. Onun haricinde Opel Oda benim adımla gelirseniz size de güzel indirimlerinde olacağını ben aldım daha demin. Ee, onun da sözünü aldım. Onunla alakalı da alta bir açıklama yazarım ya da şu araya bir açıklama girerim. Onu da bir konuştuk ufaktan. Kendilerine de desteklerinden ötürü çok teşekkür ederim.
Edition paket düz olarak böyle bir milyon civarından başlıyor. Manuel vites bir beş yüz otuz beygirlik versiyonu. Otomatiği bir milyon yüz elli bin. Full Ultimate artı cam tavan, işte opsiyonlar bilmem neler falan diye girdi girdi girdi. Hepsi opsiyonları bilmem neyi ne eklediğiniz zaman bir üç yüz bir üç yüz elli civarına kadar çıkıyor fiyatı. Onu da belirtmiş olayım. Zaten net fiyat listesini ben şu araya ufaktan gireceğim. O daha deminki dediğim, e, sürprizle de alakalı ufaktan bir yazı gireceğim. Onda hiç şüpheniz olmasın, bilgilendirmesini yapacağım. Yeni combo bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Ben test etmek için acayip sabırsızlanıyorum. Ya abi şunun görüntüsüne bir baksana ya. Hani gerçekten beğendim ben bu arada. Şu farın altındaki piyano bilek çıtası olsun, vizör tasarım anlayışı olsun, arka tasarımı olsun, kokpiti olsun, direksiyonuna bir ön yargım vardı. Şu anda görüntü anlamında gözüme hitap etmeye başladı. Yani baktığım zaman böyle çok şekilsiz, büyük duran bir direksiyonu var zannediyordum ama öyle değilmiş. Ufak, şık bir direksiyonu varmış. Hani görüntüdekiyle canlıdaki bir olmuyor. Onu da söylemiş olayım. Umarım faydalı, keyifli bir içerik olmuştur. İzleyeceğinizi inanıyorum. Yani çok izleneceğine inanıyorum. Umarım beğenmişsinizdir yeni komboyu. Neyi bekliyordunuz? Neyi geldi beklediğiniz ya da beklediğiniz ne gelmedi? Neyi sizi hayal kırıklığına uğrattı? Hayal kırıklığına uğratan bir şeyler de olabilir. Çok beğendiğiniz bir şey de olabilir. Buradaki kombodakileri sizden bekliyorum. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.